Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Jurassic oynuyoruz. Evet. Bugün ne yüklemişti? Ne bileyim gibi ne gibi gibi tuvalet varmış. Ben anlamam onu. Lan çünkü tuvalet sesi geliyor. Sesini kısalım, ben bir kere oynamıştım. Ama öyle diyorlardı. Bakın. Sabahtan beri oynuyorum. Evet. Evet, şöyle evet, bir, bir ayrıntı gözüktü. Tam filmin gelişmiş hali gözüktü. Ayrıntıyı da dediğim yani. Gelişmiş. Dünya düş. Çekiliyor, çekiliyor. Yaratıcı. Gelişmiş. Oluştur, tamam, oluştur. Ben dur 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 geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Evet geldim. Deme göre şuralarda bir yerlere olmuş. Ha. Şeklinde büyüttük mü? Tamamdır. Ben bir tane çocuktan öğrendim. O ara bakın ben deniyor, ben deniyor. Deniyor. Bakın şimdi geliyor. Bakın Titan takımın gel. Tek attı. Evet. O çocuğun acısı şurada. Şöyle oluyordu. İki, iki tane ki. Burada kil. Kil. E galiba ya da A. K, M, M, M ne bir neyse. Şu şu tuvaletin nasıl da kaçıyor ama acaba. Ben seni öldürmez miyim lan? Ben seni öldürmez miyim? Hemen verse şey savaşsın o zaman. O zaman
O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelmiş
Yılın eski halini bu. Ağacına parazit. Dur hemen şunu şuraya koyalım. Da koyalım. Ne oluyor bu kim? O yarısı hali. Şu ne hali? Bakalım hemen arkadaşlar. Bu da aynı hali mi?
Oo, ne yapıyor bu çılgın? Ha bu çılgını, bu normali. Herkesi de alıyor. Beni aldı sana. <laughs> Neyse. Şimdi G tuvalet gelecek. Buraya da bir o zaman bunu şey hali gelsin. Tuvaletli G tuvalet. Oo, çok iyi bir kavga oluyor. Önü de Titan. Bu çılgın olanı galiba. <laughs> Bu parazitli olan hali. Sesini de açtım bakın. Yok, sesini açınca kötü oluyor. O yüzden kısım. Aga şuna bak şuna ya. Tuvalet bir şey yapmıyor. Tabii ki bir şey yapmaz. O zaman şuradan Titan T V'men bir yer. Şimdi bakın. Hemencik de gitti. Hoparlörleri burada kaldı. Hoparlörleri. Kuramıyor işte. Gördüm, yarısını gördüm, yarısını gördüm. Oo. <laughs> Bu sadece şey, bu sadece şey T V'lerle çalışıyor. O zaman tamam. Dur o zaman. Titan kameraman bir geçiririz. Tamam o zaman buna karşı koyun. Titan kameraman get. Aa, santiman var ya. Oo! Tek attı. Tamam, bir sürü bir sürü bir sürü. O zaman bunları yeni. Korktu vardı orada. Oo, upgrade. Boş boş boş. Tamam. Ekranımız dolup taşacak, çok kasıyor çünkü bak. Sınızı evet. O zaman Titan kameraman bir de Somur. Ve şu destek bilimlerinden gönderelim şu destek. Destek bilimleri.
Lan nasıl? Tek atıyorlar. Oo. Oo, çok iyi, çok iyi, güzel güzel. Bir Titan kameraman bir gelsin bakalım. Yaralı hal. Sen mini geleceğim, ben şöyle bir tane tokat koyarım. Evet, Titan kameraman sevenler aşağıdan abone olsun. Evet. Oğlum bu çılgın halim ya. İki saattir bunlar saldırıyor şurada ayı gibi. Nereye gidiyorsunuz? Bunlar gidiyor, kaçıyor. Ya da şu T V'nin kafası oluyor. T V'nin kafası burada. Aa! Neyse. Evet. Titan kameraman bu. Titan kameraman bir işe yaramıyor. Neden? O zaman şu parazit tuvalet girsin kafasına. Ben bunu parazit sanıyordum amına. Parazit nerede? Şuraya bir parazit yazalım. Pa ra Evet. Parazit. Yes. Şöyle koyalım koyalım koyalım. Evet, şu anda nereye gidiyor? Bunların tipi değişmiş. Bunların tipi öyle değildi. Aç. Bilinmeyen. Bilinmeyen ne alaka? Ölsen. Her şeyi parazitleyebilirler. Nereye sorarsanız? Speaker'ın zaten hali var. Dur. Dur hemen. Titan. Evet, Titan ol. O ne lan? Lan oğlum burası gibi tuvaletlerle dolu. Nasıl hepsini? Tam mi kaldı? He, yok. Az öncekini gördünüz mü? Böyle ay, ay, ay olmuştu.
Adam. İyi güzeldi. Ya. Koyuncuk seni öldürsem ya. Evet, bu video bu kadardı arkadaşlar. Size şu gibi tuvaletin şeyini göstereyim bakın. Arkadaşlar bilmeyenler için bakın şu mobilenle gösteriyorum. Bakın Craft. Craft man man sadece man. Öbür şey benim izlediğim çocuk göstermiyordu. Ama ben gösteririm. Ben bakın sevdik sevmedik demeyin. Ama ben gösteriyorum arkadaşlar yani. O zaman Giraffe'ı da göstermiştim. Haberiniz varsa o yüzden. Bir like'ınızı alayım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum ve bay bay.